Çok zorlu bir sezon geçirdik. Bütün Türkiye'yi dolaşmak zorunda kaldık. Pandemi nedeniyle zor şartlarda basket oynadık ama inanılmaz büyük bir başarı elde ettik. Şu an iki tane oyuncumuz milli takımda seçildi. Bir tanesi şu an halihazırda milli takım için kampa gitti. Diğeri Hüseyin kardeşimiz. Zaten kendisi grubun şampiyon, basket sayı şampiyonu oldu. Bu ulvi görevi yapmak inanın bana müthiş mutluluk veriyor. Artık biz kardeşlerimle bir aile olduk. İskenderun'umuzu çok çok iyi temsil ettiğimize inanıyorum. İnşallah önümüzdeki sene büyük takımlarla oynayacağız. Fenerbahçe, Beşiktaş'ta misafirimiz olacak. O zaman da burada olup bizlere destek verirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Bölgemizin gururları, hayırsever iş adamı, değerli büyüğümüz Sayın Recep Atakaş'a, Sayın Nuri Uysal, bu yoğunluğun içinde bize zaman ayırdığınız için size minnettarız. İskenderun'umuzda güvenliğimizin, huzurumuzun mimarı, kısa sürede çok sevilen Emniyet Müdürümüz Nevzat Güneş Bey'e de geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Adnan Yener kardeşime etmek istiyorum. Bütün sezon boyunca yanımızda oldu, bize destek oldu. Levent Başkanım, ona da ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Devamlı yanımızda bizlere büyük destek oluyor. Ömer Hocam da hoş geldi, şeref verdi. Ben şimdi
İskenderun engel tanımayan engelliler basketbol takımının değerli oyuncuları, sayın basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulan engel takımı tanımayan engelliler basketbol takımı dört defa Türkiye şampiyonu oldu.
Ve ikisinde namağlup oldu. Bu yılda şu anda kutladığımız gibi birinci ligden Süper Lig'e çıkma başarısını gösterdiniz. Ben evvela hepinizi tebrik ediyorum. Bileğinizle, yüreğinizle kazandınız. Ben de sizleri yürekten tebrik ediyorum. En büyük engel sevgisizlik diye bir laf var. Bunu biliyorsunuz. Ama görüyorum ki sizi bütün İskenderun halkı, bütün Hatay halkı, hatta bütün Türk vatandaşları sizleri yürekten seviyorlar. Ben sizlerin yolunuz her zaman açık olsun, bahtınız açık olsun, başarılarınız, başarılarınız devamlı olsun temenni ediyorum. Biz Atakaş ve Atakaş Grubu olarak sizleri çok seviyoruz. Ömür boyu sizlere başarılar diliyoruz.